Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürün inceleme videosu karşınızdayım arkadaşlar. Bugün inceleyeceğim ürünümüz burada arkadaşlar, Q C Y T yedi modelimiz arkadaşlar, Bluetooth kulaklık. Şöyle bir kutumuzun kenarlarına bakalım arkadaşlar. Ürünümüz hakkında ne bilgiler varmış? Bluetooth, hızlı şarj özelliği, mikrofon. Burada ürünümüz hakkında bilgiler var arkadaşlar. Ürünümüzün modeli, e, kaç saat gitti, kaç amper oldu, öyle şeyler yazıyor arkadaşlar. Çince ve İngilizce olmak üzere var. Keşke Türkçesi de olaymış şurada arkadaşlar, daha iyi olurmuş. Burada ise Q R kod var arkadaşlar. Bu Q R kodu taratarak uygulamasını indirebiliyoruz arkadaşlar. Bluetooth kulaklığımızın uygulaması var. Sizin için açıklama kısmına uygulama linkini koyacağım arkadaşlar. Kolayca indirebilirsiniz. Burada ise ürünümüzün orijinal mi çakma olup olmadığını öğrenmek için kod var arkadaşlar. Kodu kazıyarak aldığımız yerin kodu girerek arkadaşlar orijinal mi çakma olup olmadığını öğrenebiliriz. Hemen kutumuzu açalım. Bakın kutumuz içeriğimiz nasılmış. Kutumuz biraz basit olmuş arkadaşlar fiyatına göre. Fiyatı yüz otuz lira dediğim gibi. Şöyle çıkaralım. Şöyle cihazımız bizi karşılıyor arkadaşlar. Jiletini miletini şöyle kenara alalım. Başka ne çıkıyor? Kullanım kılavuzu. Şu şekil. Kullanım kılavuzu. Ve Type-C kablomuz çıkıyor arkadaşlar. Type-C kablomuz hızlı şarj özelliği için gayet kaliteli, güzel hızlı şarj için arkadaşlar. Çekiyoruz. Gördüğünüz gibi kolay kolay kopmuyor arkadaşlar. Bayağı kaliteli. Şöyle kenara alalım onu da. Kullanım kılavuzunu size kısaca anlatayım arkadaşlar. Kullanım kılavuzu da kutumuzun arkasında olduğu gibi Çince ve İngilizce var arkadaşlar. Keşke Türkçe de olaymış, daha iyi olurmuş. Buradaki kodu taratarak arkadaşlar Q C Y web sitesine giriyor arkadaşlar. Yani ürünümüzün hakkında bilgileri oradan alabilirsiniz. Türkçe, Türkçe çevirmek isteyenler Türkçe çevirerek halledebilir arkadaşlar. Kullanım kılavuzu bu şekil. İnceleme gerek yok. Atalım bunu. Şöyle uyga şöyle açalım arkadaşlar Bluetooth kulaklığımızı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı yanıyor. Bu kırmızı şarjımız az olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Normalde mavi yanması lazım. Kutumuzun şarj ihtiyacı var. Takarak şarj edebiliriz. Sağ ve sol olmak üzere iki tane kulaklığımız var arkadaşlar. Şöyle bıraktığımızda mıknatıslı gövde karşılıyor bizi. Gayet kaliteli arkadaşlar. Sert plastik. Şu tuş ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, bu tuş on saniye bastığımızda fabrika ayarlarını geri gönderiyor arkadaşlar. Oyunu güzel. Şimdi ise bir ses denemesi yapalım. Bakalım cihazımız nasıl ses çıkarıyor arkadaşlar. Görelim. Bir cihazımızı bağlayalım arkadaşlar. Bluetooth'ta bakalım nasıl ses çıkarıyor. Bir cihazımızı görelim. Şöyle cihazımızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenara koyalım. Gördüğünüz gibi cihazımız bağlandı arkadaşlar. Hemen Bluetooth'umuz hızlı bir şekilde bağlanıyor. Hemen şuradan size bir müzik açayım arkadaşlar. Bir dinleyin nasıl ses çıkarıyor. Görün cihazımızı. İki cihazından bakalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi durdurduk arkadaşlar. Şöyle iki defa tıklayalım. Gördüğünüz gibi açıyor. Bunu arkadaşlar uygulamasından fonksiyon tuşu atayabiliyorsunuz. İsterseniz buraya bastığınızda sesi yükseltiyor. İsterseniz sesi alçaltma özelliği de ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ben durdurma ve başlatma tuşu ekledim arkadaşlar. Şimdi ise uygulamamıza geçelim ve arayüzü göstereyim arkadaşlar. Size gayet güzel ve akıcı bir arayüzü var. Hemen ona geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamız bu şekilde. Şurada uygulamamız arkadaşlar. Uygulamamıza tıklayalım. Bakalım uygulamamız nasılmış. Dediğim gibi arayüz çok basit arkadaşlar. Tıklayalım. Buradan isterseniz oturum açabilirsiniz arkadaşlar. Facebook var. WhatsApp var. Hepsi var arkadaşlar. Buradan girip oturum açabilirsiniz. Ben açmadan devam edeceğim diyorsanız çarpıya tıklayarak devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazımız burada bizi karşılıyor. Tıklayalım cihazımıza. Gördüğünüz gibi cihazımız hemen geldi arkadaşlar. Şöyle bir daha tıklayalım. Reset diyelim. Bazen arkadaşlar cihazımızı görüyor, maalesef açmıyor arkadaşlar uygulama. O öyle bir ufak tefek sıkıntılar var. O da internetten kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hemen buldu arkadaşlar. yüzde yüz şarjımız varmış arkadaşlar. Sağ kulaklığımız ve sol kulaklığımız. Dediğim gibi buradan tuş atama demiştim ya arkadaşlar. İster asistan atayın, ister ses kısmı, ister ses alçaltma atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ise müziğimizin sesini pop olarak, pop müzik dinliyorsanız pop ayarlayabiliyorsunuz. Baslı müzik dinliyorsanız bas ayarlama özellikleri var. Şu şekilde ayarlayıp dinleyebilirsiniz. Burada ise telefonum diyelim, şey, diyelim kulaklığımız kayboldu arkadaşlar. Kulaklığın teki sağ kulaklığımız kayboldu diyelim. Nerede olduğunu bulamıyorsanız şuna tıkladığımızda direkt öterek şöyle bir ses veriyor arkadaşlar. Kolay şekilde cihazı bulabilirsiniz. Şöyle biraz dinleteyim. Şöyle arkadaşlar bulduğumuzda direkt otomatik durdurabilirsiniz arkadaşlar. Gayet kaliteli. İki cihazda da ötüyor arkadaşlar. Kaybolduğumu. Diyelim ki cihazımız uzak tarafta, resetlemek istiyorsunuz. Buradan reset to default, yani fabrika ayarlarını geri döndürebiliyorsunuz arkadaşlar. O yönü de güzel. Uygulamamız bu şekil. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.